Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Trenle çarpışıyoruz. Gerçekten zorlu, bir o kadar da tehlikeli bir serimiz. Trenle çarpışma serisini bugün yapacağız. Trenimiz hızlı, haberiniz olsun. Bugün işler bayağı bir karışacak ve bugün ise trenle çarpışmayı kimle yapıyoruz? Volkswagen ailesiyle yapıyoruz arkadaşlar. Volkswagen ailesinin en sevilenlerini bir araya getirdim. Bakalım trenle çarpışmada neler yaşayacağız. Önce Volkswagen Jetta'yı izleyeceğiz. Çok güzel bir araç gördüğünüz gibi. Daha sonra burada Volkswagen Polo var arkadaşlar. Polo da bildiğiniz gibi güzel hatchback arabalardan. Burada Volkswagen Arteon'u göreceğiz. Arteon da bayağı iyi gözüküyor. Burada Volkswagen Tiguan var. Bir S U V bildiğiniz gibi. Gayet güzel, hızlı ve pahalı bir Volkswagen. Burada bir ticari var. Volkswagen Caddy. Burada ise pickup Amarok bizlerle. Bugün gerçekten çok güzel bir gün olacak. Trenle çarpışma çok sevilen bir serimiz. Çok da tehlikeli bir serimiz arkadaşlar. Herkes şöyle bakıyorum. Hazır gözüküyor. Güzel bir gün olacağını tahmin ediyorum. Siz de hazırsanız favorinizi yazmayı unutmayın. Bakın bu arada trende geçiyor. Helal olsun. Çok güzel hızlı bir trenimiz var bugün ve başlayabiliriz arkadaşlar. Batman'le Jetta'yı izleyeceğiz. Ülkemizde çok kullanılan bir araç bildiğiniz gibi Jetta. Performansının iyi olacağını düşünüyorum Jetta'nın. Umarım öyle olur arkadaşlar. Hadi bakalım Jetta'cılar. İzleyin abi. Güzel bir trenle çarpışma yaşayacağımızı tahmin ediyorum. Umarım Jetta patlamaz ve tren ya da korkar gider arkadaşlar. Jetta'yı izliyoruz arkadaşlar. Gayet güzel gözüküyor. Şimdi burada tünelimiz var. Yak ışıkları. Abi ışığı yak. Heh. Yak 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 yak. Abi ışıkları yakacaksınız tünelde. Önünüzü görmek için farlarınızı yakın arkadaşlar. Hava karardığında farlar yanması lazım. Bak gene kapattı. Ya Batman abi niye farlarını açmıyorsun ya? Abi farları açması lazım değil mi arkadaşlar? Farların açılması lazım. Şu an yüz altmış kilometre hızla ilerliyor ve farlarını açmıyor. Abi Batman resmen açtı. Abi inat yapıyor ya. Bana inatlık olsun diye, gıcıklık olsun diye farlarını açmıyor. Neyse devam ediyoruz. Jetta ile şu an için gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Hala tren karşımıza çıkmış değil Batman'le. Muhtemelen tren Jetta'dan korkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ya muhtemelen karşımıza çıkmayacak Jetta'nın. Hala tren yok bu arada. Hala tren yok. Çok iyi be. Abi. Yani bu mu ya? Batman. Abi yani köprüye çarpıp aşağı mı düşülür ya? Abi bari trenle çarpışsaydın ya. Bu ne saçma performans. Ya Vallahi diyecek bir şey yok arkadaşlar. Görüyorsunuz diskalifiye oldu. Hem de trenle bile çarpışamadan Recep abi tren gidiyor be. Neyse bir sonraki trene elbet yetişiriz arkadaşlar. Recep abinin arabası Volkswagen ailesinin en sevilen hatchbacklerinden bir tanesi. Golf ve Polo zaten en bilinenleri. Bu da yine güzel bir e, araba arkadaşlar. Volkswagen Polo karşınızda, Recep abi kullanacak ve başlıyor. Hadi bakalım. Umarım bitirir. Yani Recep abiye güveniyorum ama yine de e, bu parkur ne kadar zor olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden çok da fazla güvenemiyorum nedense. Hadi bakalım. Polocular izleyin. Volkswagen ailesi devam ediyor. Çok güzel bir seri. Yak abi farları yak. Heh, şöyle abi önümüzü görelim ya. Önümüzü görelim Recep abi. Yak farlarını gidelim güzel güzel. Gayet iyi. Bas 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 bas. Çok güzel. Çok güzel. Abi olay budur. Tünele girdiğinizde farlarınızı açacaksınız arkadaşlar. Bu her yerde gerçek hayatta da böyle, oyunda da böyle. Recep abi farlarını açmayı unutma. Aç abi, far aç. Abi bunlar bana inatlık yapıyor ya. Vallahi farlarını açmıyorlar, inatlık yapıyorlar bana. Neyse yapacak bir şey yok. Açmaz açmaz. Arabayı süren kimse o arkadaşlar. Sorumlu. Ben karışmam. Polo devam ediyor ve yüz seksen hatta yüz doksana basıyordu. Biraz hız kesti şu an Recep abi. Ve hala tren çıkamadı karşısına. Gerçekten iyi gidiyor diyebilirim sizlere. Gerçekten güzel. Trenin korkma ihtimali yüksek Polo'dan arkadaşlar. Haberiniz olsun. E, şu an bayağı iyi gidiyor. yüz seksen kilometre hızla ilerliyor. Şu an yüz altmış, yüz ellilerde yüz kırka düştü neredeyse. Düştü bile. Biraz yavaşladı. Ama tren hala yok arkadaşlar. Bakalım Volkswagen Polo neler yapacak? Trenle çarpışabilecek mi? Çarpışırsa sağlam kalacak mı? Birazdan öğreneceğiz. Şu an hala bir şey yok. Biraz daha gittikten sonra hala tren yoksa zaten direkt başarılı sayacağım arkadaşlar. Hala gözükmüyor bu arada. Abi korktu tren resmen Polo'dan. Helal olsun be. Vallahi helal olsun. Resmen gelmiyor diyecektim. Trenle. Oy. Abi atla. Allah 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 Allah. O nasıl bir çarpışmaydı. Kalk kalk abi, kalk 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 çık. Bak şu sağda bir merdiven var. Heh. Bak bakayım tırmanabiliyor musun? Dene. Güzel. Gayet iyi. Öbürüne de tırman abi. Yukarıda olalım biraz güvende olsun. Ortalık yanıyor. Birazdan itfaiye gelecek, buraları söndürecek. Maalesef, maalesef, maalesef. Volkswagen Polo'nun performansı Recep abiyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gerçekten kötü bir diskalifiye geldi. Sırada Demir Adam var. Volkswagen Arteon'u kullanacak arkadaşlar. Bir sedan araba gördüğünüz gibi. Güçlü bir araba, hızlı bir araba. Volkswagen ailesinin yine... Abi ne oldu? Binsene.
<laughs> Arabaya biniyor, geriniyor ya. Vallahi Demir Adam da şaşırdı bugün. Korktu ha, ben size söyleyeyim. Demir Adam korktu. Gitmesem mi dedi, çarpışmasam mı dedi. Ama kaçamazsın. Mecbur bunu yapmak zorundasın Demir Adam. Hadi bakalım R T oyuncular. İyi izleyin Demir Adam'ın performansını. Bakalım parkurda neler yapacak. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şu an izliyorsunuz. Gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Güzel. Gayet iyi gidiyor. Farlarını da açtı. Önümüzü de görüyoruz rahat rahat. Gayet güzel arkadaşlar. Daha ne olsun değil mi? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Devam, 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 devam. Tren bence R T ondan korkar gibi geliyor. Büyük bir araç R T on. Sedan bir araba. Güçlü bir araba. Yani sanki karşısına çıkmaya çekinir. Korkar gibi geliyor tren için. Bakalım göreceğiz. R T on mu tren mi kazanacak? Siz de bu arada favori arabanızı hala yazmadıysanız yazabilirsiniz arkadaşlar. Aha geliyor tren. Tren geliyor. Uy, bu ne be? Allah abi. Demir Adam e, inmeyi düşünmüyor mu dostum? <laughs> İçinde kaldı. Geç Allah'ım ya. Abi Demir Adam çok yavaş ya. Abi bir şey söylüyorsun anlamıyor. Çok geç cevap veriyor. Çok geç hareket ediyor. Maalesef maalesef Demir Adam da R T on'la diskalifiye oldu. Bugün tren fazlasıyla kızgın ve güçlü arkadaşlar. Herkesi patlatıyor resmen. Bakalım Baldi'yi ne yapacak? <laughs> Artık neler yapar bilmiyorum. Tiguan'ı kullanacak Baldi. Güçlü bir araç, hızlı, büyük bir araba arkadaşlar. Tiguan karşınızda. Hadi bakalım. Umarım diyorum bitirir. Bitiremezse de yapacak bir şey yok arkadaşlar. Favori arabanızı iyi belirleyeceksiniz. Her zaman söylediğim gibi iyi belirleyen kazanır. Doğru tahminde bulunur. Aç farlarını Baldi. Açıkmış zaten abi, o kadar az gözüküyor ki farları. Açık değil gibi geldi vallahi. Farlar açıkmış aslında. <laughs> Devam devam devam. Helal, çok güzel. Şu an yüz kırk altı kilometre hızla ilerliyor Baldi arkadaşlar. Biraz daha şöyle hız kesti. yüz kırk altı, yüz elli hatta hızlandı iyice. yüz elli ile gidiyor. Vay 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 vay. Araba bayağı hızlı gidiyor diyebilirim. yüz altmışı geçti şu an için. Gayet hızlı gidiyor. Çünkü tren rayındayız arkadaşlar sonuçta. Otobanda gitmiyoruz. O yüzden hızlı diyorum. Bak yüz doksan, iki yüzü vuracak araba, söyleyeyim size. Ama araba biraz dengede durmakta zorlanıyor dikkat ettiyseniz. Rayların üzerine gitmek kolay değil arkadaşlar. Tren geliyor bu arada. Sıkı tutunun. Uy, gittik yine. Atla. Allah be. Abi bu ne ya? Gerçekten bu ne? Abi bu tren bugün çok kızgın ve çok hızlı ve güçlü gerçekten. Ve tüm arabaları patlatıyor. Önüne geleni patlatıyor. Maalesef Baldi'nin de performansı Volkswagen Tiguan'le. Gördüğünüz gibi arkadaşlar başarısız. Yapacak bir şey yok. Baldi gitti. Sırada kaptan var. Bakalım kaptan neler yapacak onu bilmiyorum. Daha sonra da örümceği izleyeceğiz. İkisinin performansı önemli, büyük ve sağlam arabalardan Volkswagen ailesinin. Umarım bitirir. Yani.
Temennimiz bitirmesi, trene karşı başarılı olması ama her an her şey olabilir. Volkswagen Caddy izliyoruz. Bakalım performansı nasıl olacak göreceğiz. Bir hafif ticari biliyorsunuz zaten. Hadi bakalım. Yak abi farlarını. Oo, farları da bayağı iyi aydınlatıyor kedinin, görüyor musunuz? Abi resmen tüneli komple aydınlatıyor. Çok güçlü led farları var arkadaşlar. Beyaz bir ışık led far, bayağı güçlü aydınlatması var. Umarım e, trene karşı da güzel olur <laughs> performansı. Şu an devam ediyor. yüz kırkla ilerliyor, yüz elli. Hatta düştü biraz. Çok hızlı düşüyor, artıyor hız arkadaşlar. Çok oynak bir hız var rayların üzerinde. yüz elli. Şu an devam ediyor performansı. Bakalım neler olacak göreceğiz. yüz altmışla gidiyor. Vay vay vay. Çok hızlısın. Çok hızlı. Abi kedi çok hızlı gidiyor. Vay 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 vay. Umarım tren karşısına çıkmaz. Ya biri kazansın arkadaşlar ya. Gerçekten biri kazansın. Herkes diskalifiye oluyor çünkü ya. Birinin kazanması lazım bugün. Ama kim? Onu göreceğiz. Tren geliyor bu arada. Uy, çok fena. Çok fena. Allah atladı. Kafayı fena vurdu. Ama kaptan bu süper kahraman hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Araç küle döndü. Hurdalık oldu. Hurda bile olmaz bundan. Yani mahvoldu gitti araba. Arabasızlıktan, araba olmaktan çıktı. Volkswagen Caddy maalesef kaptanın da performansı başarısız arkadaşlar. Sırada artık son kahramanımız Örümcek var. Örümcek dostum, iyi bir performans bekliyoruz senden. Bak tüm takipçilerimizde. Volkswagen Amarok için like'lar gelsin arkadaşlar. Hadi bakalım. Amarok gücü diyecek miyiz? Örümceğin performansı başarılı olacak mı? Hep beraber göreceğiz zaten. Haydi bakalım devam. Abi çok iyi bir performans bekliyorum ben Amarok'tan. Büyük bir araba, dört çarpı dört, güçlü. Ya bilmiyorum, ben başarılı olur diye düşünüyorum arkadaşlar Amarok'un. Umarım Amarok bugün güzel iş çıkartır. Farları da fena değilmiş. Sarı ışık ama beyaz led değil arkadaşlar. Eski tip bir farı var Amarok'un. Şu an devam ediyor. yüz otuz kilometre hızda çok güzel bir şekilde tünelden geçiyor. Bakalım trenle çarpışmada neler yaşanacak. Belki de çarpışmaz. Tren kaçar, gelmez ya da çarpışır, yine sağlam kalır. Tek istediğim bu. Yani en önemlisi bu. Çarpışıp sağlam kalmak en iyi başarı. Ha, direkt tren gelmez o ayrı. Ama çarpışıp başarılı olmak çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar sizlere. yüz elli ile devam ediyor şu an için. Hala tren gözükmüyor. yüz altmış, yüz yetmiş çok hızlı gidiyor bu araba. Vay vay vay. Dikkat. Aman abi sakın köprünün demirine çarpıp Batman gibi aşağı uçma. Dikkat et örümcek. Dostum dikkat et. Güzel. yüz elli ile devam ediyor şu an için. yüz altmış hatta yüz yetmişi bile geçiyor. Araba bayağı hızlı. Tren geliyor.
Yapma be. Abi bu ne ya? Atla atla atla. Cık. Yok abi. Biz bugün <laughs> trenle çarpışmadan maalesef maalesef diyorum başarılı olamadık arkadaşlar. Tüm kahramanlar, tüm Volkswagen ailesi maalesef trenle çarpışmada başarısız oldu. Ortalık yanıyor yalnız. Yani itfaiyede her an gelebilir buraları. Temizleyecek, söndürecek yangını bakayım. Aha geliyor. Bak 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 geliyor, gördünüz mü? Kırmızı bir araç. Gerçekten güzeldi. Umarım favori arabanız bitirenler diyeceğim de kimse bitiremedi. Siz yazın arkadaşlar favori arabanızı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.